İyi günler sayın seyirciler. Bir iftar programıyla daha karşınızdayız. Bugün sizler için hazırladığımız menüde balık çorbası, taratorlu balık ve helvai hakani var. Mutfağımda yardımcım Çiğdem Seferoğlu balık çorbasının malzemelerini sayarak başlayacak programımıza.
Balık çorbası için gereken malzeme listemiz: beş yüz gram levrek, iki baş kuru soğan, bir çay bardağı zeytinyağı, bir tutam maydanoz, bir adet limon suyu, bir çay bardağı üzüm sirkesi, beş adet yumurta sarısı, bir çay kaşığı safran, bir çay kaşığı kuru nane, bir çay kaşığı tarçın, bir çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı tuz, beş bardak su.
Fındık taratorlu levreğimiz için malzeme listesi: iki adet fileto çıkartılmış levrek, bir çay bardağı su, bir adet limon, iki diş sarımsak, bir çay kaşığı tuz, bir su bardağı fındık içi, iki üç adet kuru ekmek, süslemesi için kullanacağımız iki yemek kaşığı zeytinyağı ve bir çay kaşığı pul biber. Helvai hakani için malzeme listemiz: üç bardak süt, üç yüz gram süzme bal, yarım su bardağı un, yarım su bardağı buğday nişastası, yarım su bardağı mısır nişastası, yüz elli gram badem içi, yüz yirmi beş gram tereyağı ve yüz elli gram kaymak. Öncelikle bugün çorbamızın yapımıyla başlayacağız.
Balık çorbamız için e, levreklerimizin daha önce filetosunu çıkartıp yıka, yıkadık ve tuzladık. E, şimdi ben tencerede çorbayı kaynatmak için hazırlayacağım suya öncelikle soğanlarımı doğrayacağım. Bunları gelişigüzel doğruyorum çünkü zaten süzeceğiz.
Ben de o zaman taratorlu balığımız için suyumu ısınmaya bırakayım.
Balığımızı bildiğimiz makarna haşlar gibi haşlayacağız ve üzerine fındıkla bir tarator yapacağız. Osmanlı deniz mutfağında taratorların ayrı bir yeri var. Özellikle kuru yemişli taratorlarla balık servisi çok fazla. Ben fındık içiyle yapılmış bu taratoru çok seviyorum ve ızgarada balık yapsam yanına bu taratorla servis ediyorum. Suyumuz yeterli.
Bu taratoru e, farklı balıklarda da kullanabiliriz, değil mi?
Tabii tabii bu e, haşlayacağımız balık e, levrek, bugün e, biz levrekle yapıyoruz ama çuprayla da yapabilirsiniz, uskumruyla da yapabilirsiniz, palamutla da yapabilirsiniz.
Hı hı.
İstediğiniz her balıklı haşlayarak, e, kılçıklarını ayırarak, temizleyerek kenara ayıracaksınız. Daha sonra taratoru üzerine dökeceksiniz. Veyahut ızgarada yaptığınız balıklar için de aynı şey geçerli. Taratorla servis edebilirsiniz. Son derece lezzetli oluyor. Zeytinyağımızı döktük sanırım.
Evet, kavrulması için soğanları ilave ettim.
Soğanlarımızı kavuracağız.
Soğanların biraz rengi dönmeye başladığı zaman baharatları da ilave edeceğim.
Ben de bu arada taratorum için fındıkları dövmeye başlayayım. Fındıklarımı havana yerleştiriyorum.
Tarator sosu günümüzde kullanıyoruz ama e, hiçbir zaman kuru yemişle servis edildiğini görmemiştik. Sizin kitabınızdan önce tabii ki.
Öyle diyelim. E, normalde biliyorsunuz tarator deyince böyle e, süzme yoğurtta, e, ne bileyim işte e, mayonezle, ekmek içiyle farklı taratorlar yapılıyor ama e, bence kuru yemişli, bademlisi, cevizlisi, e, özellikle bu fındıklısı çok lezzetli oluyor.
<laughs> Ekmek içi, evet, mayonez, sarımsak.
Osmanlı genelde kuru yemişle yapıyor ve böyle servis ediyor. Ben de tadına bayıldım doğrusu. Damak tadıma güvenirim. Bu da gayet lezzetli geldi bana. Fındıklarımız güzelce dövüldü. Şimdi sıyırıyorum içine. Bunlar hazır. Şimdi
Bu kuru yemişlerle yapılan e, tarator sos sizin kitabınızdaki reçetelerde de yer alıyordu, değil mi?
kitapta evet bu yemeklerin tamamı ve birçok balık yemeği yer alıyor. Aşağı yukarı yüze yakın tarif var kitabın içerisinde.
Bu arada kitabınızın aldığı ödülden de bahsedebilir miyiz biraz?
Osmanlı Deniz Mutfağı isimli eserimiz iki bin on iki senesinin en iyi deniz ve balık ürünleri kitabı seçildi. Yemek kitaplarının Nobel olarak bilinen Gourmand ödülünü aldı. Aslında Osmanlı Deniz Mutfağı'nı alan bütün okuyucular ödüllü bir kitabı şu anda ellerinde tutuyorlar. Umarım bundan sonra Osmanlı Mutfağı ile ilgili yaptığımız diğer araştırmalar da bu tarz ödüllere layık görülür.
İnşallah. Ben e, kavrulan soğanlarımızın içerisine maydanozu ilave et-, etmiştim. Şimdi kuru nanesini de koyuyorum.
Kavuruyorsunuz devamında. Ben de suyum haşlandı.
Evet.
Şimdi balıklarımı
Karabiberini de ilave ediyorum.
suyuma yerleştiriyorum bu şekilde.
Daha önceki yaptığımız balık menümüzde de bu menüde de kesinlikle kokmayan balık tarifleri veriyoruz.
Kokusuz, pratik ve sağlıklı oluyor balıklarınız.
Evet. Şöyle bir tuzumuzun bir miktarını attık. Bir miktarını da tarator ilave edeceğiz. Şimdi kapatıyorum. Bir on dakika kadar kaynayacak. Bu arada biz taratorumuzu hazırlayalım bir tabakta. Bir de kaşığım var. Şöyle koyayım. Yalnız sarımsakları da hemen burada dövelim. Tuzu da iyi.
Safran için ben bir miktar su kullanacağım. Renginin daha iyi çıkabilmesi için. Soğanlar ve baharatlar kavruldu. Şefim, ben artık suyumu ilave ediyorum. beş bardak suyla birlikte harcımızı kaynamaya bırakacağım.
Sarımsaklarımı ilave ettim. Fındığımı, dövdüğüm fındığı ilave ediyorum. Burada ekmek içim vardı. İlave ediyorum ekmek içimi. Şimdi yavaş yavaş suyumu ilave edeceğim. Arzu edersek biraz sirkeyi de bu sosa katabiliriz. Şimdi biraz bir limonun suyunu sıkmıştık. Onu ilave ediyoruz. Bir miktar zeytinyağından da üstüne ilave edebiliriz. Daha parlak gösterir taratoru. Daha sonra kalanını da üzerine ilave edeceğiz servis esnasında.
Genelde fındık, badem ve cevizle mi yapıyorlarmış?
Cevizle yapılıyor taratorlar, evet. Genelde balıkla ilgili taratorlarımız üçüyle yapılıyor ama ben fındıklı olanı tercih ettim bugün.
Fındık çok güzel bir aroma veriyordur.
En çok en çok da bunu sevdim.
Evet.
İnşallah iftarda tadınca siz de bayılacaksınız tadına. Taratorumuz hazır. Biraz sonra balığımız haşlanınca servis esnasında kullanacağız. Bu arada balıklarımızı kontrol edelim. Gördüğünüz balıklarımız hafif artık iki dakika içerisinde hazır. Çekip tabağımıza yerleştireceğiz. Fındık taratorlu balığımızı e, soğuk da servis edebiliriz. E, ben daha çok soğuk servis ediyorum. E, zeytinyağı kullandığımız için de gayet bir zeytinyağlı edasıyla yiyorum e, balık yemeğimizi. Efendim balıklarımız hazır oldu. Altını kapatıyoruz. Şimdi bunları alacağım tabağıma.
Benim çorbam içinde su kaynadı. Ben de balıklarımı ilave ediyorum.
Balıklarımı şöyle süzgeçle alıyorum. Biraz soğuduktan sonra taratorlayıp servis edeceğiz.
Kaynayan suya sirkeyi de döküyorum. Sirkeli ve baharatlarla aromalandırılmış su da kaynayacak benim balıklarımda.
Balıklarımızı beklemeye bıraktım. Efendim şimdi helvamız için tavamızı koyuyoruz. Tereyağını ilave ettik. Kısık ateşte yağın erimesini bekleyeceğiz. Biz bu arada tekrar havanda bademlerimizi hafifçe ezeceğiz. Bademleri kavuracağız zeytinyağıyla. Evet, bademlerimizi çok ufak hale getirmeyeceğiz. Şöyle biraz iri bırakarak ezdik. Yağımız da eridi. Kavrulmaya başlayınca bademleri ilave edeceğiz. Bu arada şöyle öne bir tencere koymak zorundayım. Burada da sütümüzü ısıtıp şerbetimizi kenara alacağız. Sadece süt ve balla yaptığımız bir şerbet. Ee, şeker kullanmadığımızdan dolayı daha sağlıklı.
Ben unlarınızı karıştırayım. Size yardımcı olayım burada.
Bu arada bütün un ve nişastaları birbirine karıştırarak biraz sonra kavuracağız. Ayrı ayrı koymayacağız tavamıza. Bu şekilde de
Benim balıklarımda olduğu gibi ben bir yandan balıkları artık süzebilirim.
bademimi ilave ediyorum. Yağım kavruldu. Helvayı e, helvayı hakani olarak seçmemizin sebebi de balıktan sonra en çok yenilen helvalardan bir tanesi. on beşinci yüzyılda çok sıklıkla yapılıyor. E, fakat balık yemeklerinden sonra mutlaka ikram ediliyor diyebiliriz helvayı hakani için. O yüzden bugünkü menümüzde yer alıyor.
Ben sebzelerle birlikte haşlanan balıklarımı süzüyorum. Çorba için balığın saf suyunu kullanacağım.
Bugün kıvam aldırmak için çorbaya sadece yumurta sarısı kullanacağız galiba.
Evet, yumurtayla limon suyunu çırparak terbiyesini yapacağım.
İyice karıştırdık. Buğday nişastası, mısır nişastası ve unumuzu. Bu kavurduğumuz bademlerden biraz kenara ayırıp üzerine süs olarak ilave edebiliriz. Veyahut ayrı bir tavada yağsız bir şekilde iç bademlerimizi biraz kavurursak onu da üzerine koyabiliriz.
Çok güzel koktu bu arada bademler.
Evet.
Ee, ben yumurta sarılarımın içerisine limon suyunu ilave ederek çırpıyorum.
Ve balık çorbamızın kıvamının olması için terbiyesini ilave ederek hızla karıştırıyorum.
Gene balık parçaları sanırım e, kaselere ayrı konacak.
Yine bütün kalması için evet ben tekrar ayırdım balıkları ve e, tabaklara önce balığı yerleştirerek üzerine suyunu ilave ediyorum. Ama isterseniz e, balıkları içinde bırakarak da tanelerin dağılmasını sağlayabilirsiniz.
Bu arada iyice kızardı görüyorsunuz bademlerimiz de. Şimdi unumuzu ilave edip kavurmaya devam edeceğiz. Hepsini daha önceden karıştırmıştık. Ayrı ayrı dökmeyeceğiz. Güzelce kavuracağız burada. Kısık ateşte kavuralım. Hem un kokusu daha rahat bir şekilde kaybolur. Hem de rengini çok değiştirmemiş oluruz.
Ben pişen balık parçalarımdan bir miktar alıp tabağıma yerleştireceğim.
Bu arada e, şunu belirtmek isterim. E, biz tabii e, Osmanlı Deniz Mutfağı'nı incelerken de, e, araştırma yaparken, yaparken de e, gene e, birçok kaydın atlandığını ve e, günümüze ulaştırılmadığını, bu kayıtların içerisinde yer alan yemeklerin de, tekniklerin de, malzemelerin de e, bir başka mutfak kültürüymüş gibi e, şu anda yaygınlaştığını görüyorum. E, defne yaprağını balıkla e, biliyorsunuz şu anda herhalde bütün evlerde yapılıyor. Defne yaprağı balık mutlaka kullanılıyor.
Evet.
Bu kullanım şekli aslında e, genelde bir Avrupa kültürü olarak bilinir ve bizim e, şu anda herhalde Van'a da gitsek, Van'daki bir evde bile balık yapılıyorsa e, şüphesiz defne yaprağını koymak evdeki herkesin aklına geliyor. E, fakat Osmanlı padişahları e, ızgarada balık istediklerinde defne ağaçlarının dallarından şişler hazırlanıyor. Bu şişlere balıklar geçirilip ızgarada o şekilde servis e, pişiriliyor. Burada defne, defne dallarından yapılmış şişler yapılıyor ve e, bu şekilde ızgara ediliyor.
Yani bugün kullandığımız çöp şiş yerine defne ağacının yapraklarıyla.
Bu çok beğenildiği için de e, padişah bunu sürekli gelen e, yabancı büyükelçilere ve devlet başkanlarına ikram ettiriyor. Biz gelenek olarak bunu kayıt altına almadığımız için Avrupa bu kültürü işte dalıyla uğraşamadıkları için yaprağını yanına koyuyor. Sanki onlardan bize geçmiş bir kültürmüş gibi iki yüz iki yüz elli yıldan beri bizim mutfağımızın içerisinde yer ediniyor. Bu arada sütümüz kaynadı. Altını kapatacağız sütümüzün. İçine balımızı ilave edip bir karıştıracağız.
Bu şerbeti bal yerine şekerli de yapabilir miyiz?
Şekerle de yapılabilir ama bu tarifin orijinali bu. Zaten hani Osmanlı'da birçok helva e, gerek pekmez gerek balla yapılıyor. E, bu da aslında e, günümüz tatlarına göre bu yapılmış helvaların tamamını daha sağlıklı kılıyor. Siz şekerle de yapabilirsiniz ama bana göre en sağlıklısı orijinal tarifiyle bu işe devam etmek.
Evet, unumuz ve bademlerimiz güzelce kavruldu. Şimdi altını iyice kısıyorum. Bu şerbet üzerine ilave ederken biraz dikkat edelim. Ufak ufak patlamalar yapacaktır göz göz. Burada e, bu arada e, bal ve süt şerbette karışınca böyle hafif kesik kesik gözükecek. E, seyircilerimiz bunları denerken sanki sütü kesilmiş gibi algılamasınlar. Normal bir reaksiyondur. Onu kenara bırakayım. Şimdi hızlı bir şekilde bunu yedireceğim. Evet, helvamız toparladı kendisini. Balla yaptığımız sağlıklı, doğal şekerle yapılmış bir helva. on beşinci yüzyıl tarifi, öyle diyeyim. Yani aşağı yukarı dört yüz beş yüz yıllık bir tarif bugün sizlere sunuyoruz. Şöyle yayacağım biraz. Altını kapattık. Altını kapatalım. Şimdi kaymakları, kaymak parçalarımızı da şöyle üzerlerine atacağız. Bu eriyecek. Emin olun ki bu kaymağın kokusu da çıkacaktır şimdi dinlenirken. Şöyle birkaç parça da koyduk. Şunu da. Şimdi beş on dakika kadar bekleteceğiz. Ondan sonra ılık servis edeceğiz. Biz bu arada artık fındık taratorlu levreğimizi servise hazırlayalım.
Ben de çorbamın altını kapatıyorum. Kaynama süresinin yeterli olacağını düşünüyorum. Ben de çorbamı servis edeceğim.
Balıklarımız burada. Kendi porsiyonumuza göre ayarlıyoruz. Arzu edersek bu arkasındaki derileri bu şekilde sıyırarak bırakacağız. Şöyle. Tamamen kılçıklı bir balıksa eğer zaten bu soğuma işleminden sonra kılçığını, kafasını, orta kemiğini tamamen ayırıp derisini bu şekilde yapabiliriz. Veyahut balığı alırken balıkçıya rica edip tamamen fileto çıkarttırıp kılçıksız şekilde daha kolay ve daha rahat servis edebiliriz.
Ben çorbamı servis tabağına aldım. Üzerine bir miktar tarçın ilave edeceğim. Tarçın Osmanlı'da çok kullanılan baharatlarımızdan birisi. Çorbaya da çok yakışıyor. Denemenizi tavsiye ediyorum.
Şöyle bir porsiyon için balığımı ayarladım. Şunu arkaya alayım tekrar. Taratorumu şöyle bırakıyorum. Güzelce zeytinyağımı üzerine gezdiriyorum.
Gerçekten
İftarın çabuk gelmesi için sabırsız.
biz de çok sabırsızlandık bugün. Arzu ederseniz pul biber, ben yakıştığını düşünüyorum. Normalde e, beyaz yaptığım tüm yemeklerde karabiber kullanırım ama enteresan bir şekilde taratorlu levreğimize beyaz olmasına rağmen kırmızı bir acı çok yakışıyor. Şöyle efendim balığımız da hazır. Şimdi helvamızı servis edeceğiz. Şimdi görüldüğü gibi kaymak eridi. Bir daha karıştıracağız. İyice yedireceğiz kaymağın suyunu içine. Çorbamızı da arkaya alabiliriz. Eğer servis ettik zaten. Gördüğünüz gibi iyice kıvamını aldı ve muhteşem helvamız servise hazır.
Özellikle Ramazan'da hazmı kolay, mideyi rahatlatıcı şeyler yemek çok daha yararlı oluyor.
Evet. Böyle helvamızı alalım. Şöyle bırakalım. Şunu bir arkaya alalım. Efendim, daha önce kavurduğumuz bademleri de üzerine ilave ediyoruz. on beşinci yüzyıl Osmanlı mutfağından helvayı Hakani de servise hazır. Şöyle bırakalım. Efendim yemeklerimiz hazır. İftarda tenavül buyrula. Yarın yeni bir iftar programında görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.